Bugün baharın ve bereketin müjdecisi Hıdırellez. Yenilenmenin ve umutların filizlendiği bu özel günde kendiniz için iyi bir şey yapın. Mesela ne mi? Mesela güç zehirlenmesi yaşayanları, kraldan fazla kralcılık oynayanları, sürekli depresif olanları, mutsuzlukla beslenenleri, 150 yıl geçse de hala aynı konuda, kişide, olayda kalanları, sürekli kendisiyle ilgili konuşanları ya da sürekli kendisinden bahsedilmesini isteyenleri, 7/24 sosyal medyada yaşayanları ve yaşatanları, olmadığı biri gibi görünenleri, kitap okumayanları, hiçbir şey bilmediği halde çok şey biliyormuş gibi davrananları, cahilliğini fiziki özellikleriyle örtmeye çalışanları, kötü enerjisini sürekli size empoze etmeye çalışanları, mış gibi yapanları, hayatıyla ilgili senaryo yazmaya bayılanları, söylediği sözleri inkar edenleri, sana başka ona başka davrananları, güce tapanları, yaranmak için takla atanları, kalıbının insanı olmayanları, kaypakları, yalancıları, karaktersizleri hayatınızdan çıkarın. Kapatın kapılarınızı, bırakın içeri sadece iyi olanlar girsin ya da içeride sadece iyiler kalsın. Solacağını bile bile açan bir gül kadar yaşamaya cesaretiniz olsun ve kötülüğe inat, iyiler her daim ayakta kalsın. Bu içeriği beğendiyseniz ve size etkisi olduysa ya da olacağına inanıyorsanız kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok seviniriz. Hıdrelleziniz kutlu olsun. Tüm güzel dilekleriniz sizi bulsun.